Merhaba Akın.
Merhaba Nicholas.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Yarış yapmaya hazır mısın?
Hazırım.
Hadi başlayalım.
Tamam.
Yer seçelim.
Tamam. Hangi yerle olsun Nicholas?
Burası güzel.
Tamam.
Hadi başla bakalım. Seni yeneceğim dostum.
İkimiz oynuyoruz bir tek.
Evet, bir sen bir ben.
Evet, başka hiç kimse yarışmıyor. Sana raket atarsam görürsün o zaman kaybediyormuşmuşsun.
Bakalım kim kaybedecekmiş, göreceğiz göreceğiz oğlum.
Evet.
Hadi bakalım başlasın. Başlıyor.
Evet, ben gaza basıyorum. Ben gaza basılı hazır tutuyorum.
Tamam, bas bas bakalım.
Oo, uyduyu da gösteriyor. Hı. Buu. İlk önce ben geçeceğim seni. Buu. Hadi bay bay.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Ay. Ne? Ya.
Alttaki benim. Puh, uçuyorum.
Ben de uçacağım. Aa, uçuyorum.
Hayır, çarpmamalıyım. Hayır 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 hayır.
Ben de çarpıyorum. Oo.
Aa!
Aa!
Oo, bomba aldım. Şimdi sana bomba atacağım. Önümde misin?
Hayır.
Allah! Neredeyse kulenin tepesine çarpıyordum.
Oo, ben arkadan ateşler yaktım bombayı.
Bir bomba daha aldım. Yaşasın.
İki tane atamıyorsun. Ya.
Akın, seni çok göremiyorum.
Ben gidiyorum, hadi bay bay.
Neredesin?
<laughs> Oo.
Aa, çarpa çarpa gidiyorum. Hayır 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 hayır.
Ay ben de çarpa çarpa gidiyorum.
Aa!
Şimdi kurtuldum. Ne kadar?
Ve şimdi ateş, bomba attım.
Ne?
Allah, suya düştüm ya.
<laughs>
Allah'ım, suya düştüm.
Neyse ben buradan gideyim.
Git bakalım oradan.
Bu zaten doğru yöndeyim.
Allah, çarptım.
Aa, ben de hep çarpıp duruyorum beni kız.
Allah, yine suya düşüyorum. Sudayım. Suda olmamam gerekiyordu ya. Ne yapıyorum ben?
Aa, aa.
Daha da dikkat etmem gerekiyor.
Benim hiç gerekmiyor.
Evet, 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 evet.
Çünkü ben en iyisiyim.
Aa,
Ben üçüncü sıra geçiyor. Ne? Ben de mi ikinci turdayım? Oho, sen öndesin.
Allah, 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 Allah. Aa, bomba aldım be. Yaşasın be.
Bana mı atacaksın, ben önde miyim sanki?
Evet, attım bile.
Bana mı?
Wow, kulenin ucundan geçtim.
Oho, ben
Harika gidiyorum.
bile kulenin ucundan geçtim.
Harika gidiyorum. Allah, düştüm.
<laughs> Aa, kaldım böyle.
Allah, bombayı sen mi attın bana ya?
Hayır.
Patladım.
Allah, yarışı bitirmek üzereyim.
Sanırım ben attım.
Ve yarışı bitireceğim.
Sen ikinci duzlasın. Yarısı bitiremezsin ki ben geliyorum.
Bitirmem lazım.
Sana roket atmaya.
Evet, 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 evet. Aa, önümde de kimse yok ya.
Biliyor musun ben bir kere
Allah, yine suya düştüm. Aynı yerde insan suya düşer mi ya? Aa, devam ediyorum.
Nicholas, ben bir kere abimle oynarken
Uuu. Evet, çok güzel devam ediyorum.
ne?
Evet, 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 evet. Mert'le mi oynadın sen Akın?
Evet. Ben abimle oynadığımda ben duvara atayım derken çünkü abimi yenmek için duvara attım, duvara minnacık ucu değdi, sonra gelip bana geldi, kendimi patlattım.
Aa! Yok artık.
<laughs>
Böyle bir şey nasıl yaptın kendine ya?
Ya bal.
Aldım seni.
Aa, üçüncü sudayım ben de.
Ve fiu! Fiu!
Ya abi ben seni yenecektim ya.
Ve yarışı bitireceğim. Şimdi bitireceğim.
Vay be.
Az kaldı, az kaldı.
Sana bir şey yapmış olabilirim. Bu arkadan ateş. Wow.
Geliyor, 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 geliyor. Nicholas geliyor.
Kuleyi çarpacağım. <laughs>
Nicholas, hadi, hadi, hadi. Ve birinciyim.
Nicholas ben.
Yaşasın, yaşasın. Ben birinciyim.
Allah'ım ya.
Yaşasın.
Oho çıldırıyorum, ben sana bir şey atmışım.
<laughs> Yarışı ben bitirdim arkadaşlar.
Sen yarışı bitirdiğinde patladım. Yarışı sen bitirdiğinde ben sana attım.
Evet. Tebrik et beni Akın.
<laughs> Tebrik edelim.
O arkadaşım, bir dahakine de sen yenersin.
Tamam.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.